Merhaba arkadaşlar, ben Gaziantep'ten Küşlemeci Mehmet Usta'dan Yunus. Bugün sizlere dükkanımda değil kendi evimdeyim. Ne yapacağım? Döküm tavamız. Döküm tavada değişik bir video yapacağız. Kuşbaşıyı sulu olarak pişireceğiz. Bu gördüğünüz et kuzunun arka but kısmından çıkarttırdığımız, aldığımız et. Kapak eti, beyaz etimiz. Biz bugün bunu kapak etiyle yapacağız. Yağını da kendi yağından kullanacağız. Şöyle göstereyim. Arka taraf kısmındaki yağdan kullanacağız. Ve sulu bir kuşbaşı şeklinde pişireceğiz döküm tavamızda. Döküm tavamızı da 5-6 dakika ısıttıktan sonra kuyruk yağını, kuyruk yağı değil de bu kendi yağını eritip kuşbaşıyı pişireceğiz. Şimdi şöyle göstereyim. Önce şunun altını bir yakayım. Yaklaşık bu 6 dakika ısınması lazım. O arada şöyle göstereyim etimizi. Bu şekil. Bu arka buttan çıkan etimiz. Şu yağından kullanacağız. Önce bunu alıp eritelim. Görüldüğü gibi etimiz. Şu kısım da beyaz et dediğimiz et. Bu da sağ ve solda birer tane olur. Daha önceki videolarımda da bundan bahsetmiştim. Şöyle küçük küçük doğrayacağım. Bunun gayemiz normal herhangi bunun dışında başka yağ kullanmayacağım. Sadece bunun yağında pişireceğim. Tavamızın da yaklaşık bir 5-6 dakika ısınması lazım. Hep videolarımızı dükkanda, iş yerinde, bağ evimizde çektik. Bu da bir ilk oldu. Bugün kendi evimizde çektik bunu. Bunu da yapmamın nedeni işlerimi bugün yetiştiremedim. Bugün de günlerden pazar. Şu anda da saat 10'u geçiyor. Ona rağmen ben bunu yapmaya karar verdim bugün. Yağımız yetecek şekilde ayarladık. Şimdi tavamızın ısınmasını bekliyoruz. O arada da etimizin şeyini ayarlayalım. Şöyle göstereyim. Bunun üzerinde bir bölüm var. Şurada da küçük bir sinir var. Onun kesilip alınması lazım. Orta kısımda şöyle göstereyim. Şöyle açarak göstereyim. Hızlı oluyor. Şöyle kuşbaşı gibi doğrayacağım.
Tavamız da ısındı. Duman çıkmaya başladı. Biraz altını kısıp şimdi hazır. Tavamız hazır. Önce görüldüğü gibi yağımızı atacağım. Şöyle göstereyim. Belli bir müddet bunu pişireceğim bu şekilde. Erittikten sonra istersek bunu şey de yapabiliriz. Yağını alıp kendisini süzebiliriz ama benim tercihim bunun da kalması yönünde. Ve yağımız eridi. Şu biraz kaya tuzunu istersen pişmeye yakın da atabilirim ama benim tercihim pişmeden önce bunu atmadan yana. Şimdi hazır. Tavamızın içine bırakalım. Tavamız çok güzel, görüntü çok güzel. Şimdi arka tarafını pişirdik. Biraz da diğer tarafını çevirip 2-3 dakika daha pişirmeden yana. Yaklaşık 3 dakika pişirdim diğer tarafını. Çok güzel oldu göründüğü gibi. Dediğim gibi yağını da süzebiliriz ama ben süzmedim. Ne yaptım? Kendini içinde bıraktım. Benim tercihim o yönde oldu. Bence böyle gayet de daha güzel oldu.
Hazır. Biraz ben tercihim de domateslerimi de yanına koyacağım. Hafif pişsin. Görüldüğü gibi. Şöyle göstereyim. Yaklaşık 3 dakika arka yüzünü, diğer tarafını da 3 dakika olarak pişirdik. Müsaadenizle bir tanesinin tadına bakmak istiyorum. Şöyle parçalayayım. Bismillah. Gerçekten harika oldu. Dediğim gibi her hafta yeni bir tane video yüklüyorum pazartesi günleri. Eğer lütfen kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yolunuz Gaziantep'e düşerse bizim bir meşhur bir yerimiz var. Meşhur da bir sloganımız var. Kızılay'ın kan merkezinin tam karşısında iş yerimiz. Yolu düşen herkesi oraya bekliyorum. Hoşça kalın.